Evet, video başlıyor. Elimizden geldiğince net, düzgün bir şekilde çekmeye çalıştık. İnşallah memnun kalırsınız. İstekleriniz, şikayetleriniz olursa yine videonun altında belirtebilirsiniz. Şimdi hayvan pazarına geçelim. Şimdi pazardan çıktık. Videonun devamını da bu şekilde yolda bahsedelim. Şu an biz dönüşteyiz. Gelişte çekemedik tabii, geceydi. Şimdi gündüz güzel bir hava var. Hafif sisli. Yanımda Ramazan var. Ramazan Günler, İnşaat mühendisimiz.
İnşallah Allah nasip ederse.
Şimdi pazar bitti demeyelim. Pazar kesinlikle 12'ye kadar var ama şöyle bir analiz yaptık. Saat 3'te hayvanlar iniyor, bağlanıyor. Yine almak isteyenler yine alıyor ama tercihen 6.30-7'ye doğru bu süre uzuyor. Yani sabah 6.30-7'de tam anlamıyla alış ve satış başlıyor diyebiliriz. Çünkü gün aydığında başlıyor burada. Yerli halkı daha çok, dışarıdan gelen birçok şehirden gelen insan var. Mersin, Adana, Kayseri, Ankara, birçok plaka, birçok bölgeden var ve pazar ben daha önce gelmemiştim, bu ilk gelişim ve pazar gayet güzel.
Balıkesir, Manisa.
Benim hoşuma gitti. Hem erkek cinsi simental olarak cins hayvanlar, hani simental ama melezlenmiş cins güzel bir simentaller vardı. Güzel düveler vardı. İneklerin ne kadar kalıplı olduğunu yine videodan görüyorsunuz, göreceksiniz de. O ineklerin doğum yaptığında ve buzağların nasıl olacağını tahmin edebiliyoruz. Siz de tahmin edebiliyorsunuz. Ki elimizde dilimiz döndüğünce insanlarla diyalog kurmaya ve hayvanların ne kadara satıldığını, hayvanların cinsini, şeklini video şeklinde çekmeye çalıştık. Şimdi Afyonkarahisar'dan çıktık. Konya'ya 200 kilometremiz var. Bir Konya'ya uğrama planımız var. Yine video için. Olursa ona bakacağız. Olmazsa yine istikamet Ereğli devam. Ramazan, sen ne demek istersin? Şimdi pazarı gezdik.
Ya uzun zamandır gezmek istiyordum şöyle.
Şöyle alabilirsin. Evet.
Uzun zamandır pazarı gezmek istiyordum. Afyon Çayırova pazarını seviyoruz. Oranın simentalleri tabii İç Anadolu bölgesinin ortalamasının üstünde. Irkları oluşturmuş bir memleket.
Hesaplı mı? Bölgeden bölgeye değişir. Tabii bize göre biraz hesaplı geldi. Hayvanlar uygun. Ama alabilene uygun. Şimdi gidip kötü mal alıp da ekmek yedirecek mevzusu yok tabii. Her mal para kazandırmaz. Gezdik, gördük. Tabii Yasin abinin dediği gibi saat 6'dan önce, 7'den önce çok nadir pazarlık dönüyor. Zaten hayvanı göremiyor. Açık bir pazar olduğu için biraz da hayvan kalabalık. Anlayamıyorsun kaç kiloydu, ne oldu, neydi. Tabii 7'de başladı, 7.30'da aktifleşti, biraz daha canlandı. Böyle saat 10'a doğru, 11'e doğru da pazarlıkların devam edeceği görünüyor. Afyon kendini geliştirmiş bu konuda hayvan olarak, yaylım malları olarak, beside ırk gelişimi olarak. İnşallah memleketimizin hepsinin de tüm hayvancılık, tüm üreticilerin de gelişmesini temenni ediyoruz.
Allah razı olsun. Şimdi şöyle alayım.
Diyeceklerim bu kadar.
Şimdi biz kurbanlık alırken, damızlık alırken az çok tahmini videolarda düveleri de yani şap LCD aşı videosu vardı. Düveleri de oradan görmüşsünüzdür. O cins damızlık cinsi pek bulunmuyordu. Ete dönmüş, et ırkına dönmüş tamamen. Gelen buzağları da çektim, gösterdim. Buzağının bir üstü dişi dana erkeğe de çektim. Tamamen ete dönmüş. Bacakları, arka bacak yapısı şarole limuzini andıran güzel simenterler vardı. Şehirde şu an sanayisi biz içerisinden geçiyoruz ve devamında da geçeceğiz. Şehir olarak gayet güzel. Şimdi bir çay pazarı var. Bir şurt pazarı var.
Şuhut
Diğer bir tane daha vardı.
aklımıza gelmedi ya. Bu
Cuma günü olan bir pazar vardı.
3, 4 pazar, o dördüncü pazar
4 pazarı var. Afyonkarahisar'ın 4 pazarı var.
en aktif olanı, en fazla
En aktif olanı bence bu. Orada da diyaloglarda konuştuk, muhabbet ettik. Bura ve Şurt muydu?
Şuhut.
Ha, Şuhut. Şuhut'u bir amcamızdan dinledik. Buraya yaklaşık 1000-1500 arası hayvan çıkıyor dedi.
Hayvan geliyor tabii.
Şurada da buna yakın bir hayvan çıkıyor dedi. Ama bu kaliteyi yakalar mı bilmiyoruz. Orayı da tabii başka videolarda, başka bir pazar günlerinde ziyaret edip videolarını çekmek, takip etmek isteriz. Sonuçta bu bir pazar, ekmek kazanılıyor. Sabah kalkıp gelen de, gece 3'te kalkıp gelen de yine bir ekmeğini kovalıyor. İnşallah hayırlısı olur. Videonun arasına da böyle bir kesit girmiş olayım. Devamında yine videoyu da izleyebilirsiniz. İnşallah memnun kalırsınız. Şimdi videonun kalanına geçelim. Ramazan diyeceğim bir şey var mı?
Ya diyeceğim şu, şimdi bizim İç Anadolu bölgesinde Holstein ağırlıklı olduğu için simentalle melezleme çok fazla.
O yüzden besi de simental kadar randıman vermiyor. Yani minimum 3-4 ay kadar daha beslemek zorunda kalıyor. O kilolar yakalamak için. Ama Afyon'a baktığın zaman araştırmalarımız neticesinde böyle esnaf arkadaşlarla konuşmalarımız neticesinde biraz daha çoğunluk, hatta %90 üstünde simental var. Yani zaten Türkiye'de kanıtlamış bir ırk simental kendini, Şavrole Limuzin. Bunu besicilerimizin keyfine bırakıyoruz, hesabına bırakıyoruz tabii hangi ırk seçi ama lafı kısa kesmek, sonuçlandırmak neticesinde Afyon simental konusunda kendini kanıtlamış yani ırklarla, genetik ilerlemeyle, besi üstündeki tohumlamalarla özellikle. Zaten baktığın zaman çift kas sistemiyle, hayvanın uzunluğuyla, kafa yapısıyla anlayabiliyorsun ırk mı değil mi, melez mi? Tabii diyeceklerimiz bu kadar. İnşallah Allah nasip ederse önümüzdeki senelerde zooteknistlerimiz, veteriner hekimlerimiz, genetik mühendislerimizin kendilerini geliştirmeleri neticesinde daha düzgün, daha bu bölgelere soğuktur, etlenmedir, nasıl desem 1,5 kilonun 2 kilonun üstünde olmalarını temenni ediyoruz günlük canlı hayvan ağırlık alımı. İnşallah geliştiririz. Türkiye olarak, toplum olarak buna ihtiyacımız var. Hele ki şu dönemde, şu sıkıntılı dönemlerde dünya olarak, Türkiye olarak özellikle temenni ediyoruz yani diyebileceklerimiz bu kadar.
Şimdi de videonun devamını sizlerle baş başa bırakayım. Allah'a emanet olun.